Valla öncelikle e, çok güzel, e, çok soğuk bir Razon akşamı. Hemen Giresun'da ve Rize'den e, kar yağıyor. Başkan'a da aynı şeyi söyledim ağlıyor Dedi burası kutsal topraklar. <laughs> Burada oynanır maç dedi. E, güzel bir, soğuk bir Rabzon akşamında güzel sıcak bir maç oynadık. E, i̇ki komşu ilin güzel bir mücadelesi oldu. Giresun spor olarak çok eksiklerimiz vardı. Ee, rakibimizin de çok eksikleri var ama bizim e, kadro derinliği olarak Cidden çok ciddi eksiklerimiz vardı. E, o Yedek olarak değiştirecek oyuncusu bile yoktu hocamızın. E, kutluyorum takımımı öncelikle bu mücadeleden dolayı kutluyorum. Çünkü Giresunspor bu sene farklı bir mücadele veriyor. E, Ayakları üzerinde kalma mücadelesi veriyor. E, Trabzonspor komşumuz şampiyonluk yarışında e, önemli bir avantaj elde etmiş. Buna devam ediyor. E, bir puan bizim için çok kıymetli buradan. Çünkü buradan bir puan almak gerçekten e, e, çünkü taraftarları tebrik ediyorum. Gerçekten Trabzon camiası inanmış. Tribünler dolu. Bunu hiçbir yerde görmüyoruz. O yüzden onlara da e, e, bu şampiyonluk yürüyüşüne başarılar diliyorum. Bizim için çok değerli bir puan. Ee, Okan e, bu sene gerçekten e, Giresunspor'da Spor'da kendini buldu diyebiliriz. Çok önemli işler yapıyor penaltı verilen pozisyon tabi tartışacaktır yorumcular. bazen aynı penaltı verilmeyebiliyor ama takdir hakemin bir şey demiyoruz. Ben ve hocam hakemler hakkında konuşmuyoruz. tekrarlanması da bu akşama kısmet. Bir daha tekrarlandı penaltı. İkinciyi de kurtardı. E, kalecimizi tebrik ediyorum. önemli bir puan oldu. Kalecimize bu gecenin bir puanı ona yazar. Bunu buradan sizlerin aracılığıyla tebrik ediyorum. Evet. Giresun Spor transfer yapacak inşallah. Yani o konuda Giresun Spor camiası üzerine düşeni yapacak. Çünkü bu takımın bu mücadelesini gören ben herkese söylüyorum. Giresun'daki her kim varsa nerede yaşıyorsa onların da katkılarıyla desteğiyle hep beraber tahta yapacağız ve transfer yapacağız. Çünkü takımımızın kadro derinliğinde eksiklerimiz var. Dediğim gibi bu akşam çok eksiğimiz vardı. Şimdi kart cezalımız daha oldu. Önümüzdeki maça da ama ee, en kısa zamanda Giresun Spor takviyelerini yaparak e, ligde yoluna devam edecek. Ee, i̇nşallah bu engelleri aşacağız. Teşekkür ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.